Neresi yanıyor? Ankara Polatlı ilçesine bağlı. Nasıl bir buluttur ya <laughs> oh. Üstümüze üstümüze geliyor. İşte şimdi caminin üstüne bakın. Caminin üstüne nasıl olacak? bana da. Ya sen bizim araba bir geçir de odasına. Ne Oha. Ağzı vurmuş ama şuna bir bak. Ya bir şey Olay ben müşterilerimle konuşuyordum. Müşterime pastayı verdim. Müşterime söyledim bir şey içtim dedim. Hava yağacak gibi dedim. Yok dedi eve yetişirim dedi. Yola çıktı. Az ilerlemeden ben 10 saniye içerisinde bir anda kapkaralık oldu etraf. Ve insana tedigin oldu. Bir rüzgar. O anda bu zamana kadar böyle bir şey olmuş muydu? Ben kesinlikle görmedim. Peki tam yani ne oldu? Toz bulutu mu kapladı? Nasıl toz bir bulutu, şey etabı Etrafı toz bulutu kapladı. Evet. Etrafı toz bulutu kapladı. İnsana telaş çayın değeri. Gece karanlık, gece karanlık olay gibiydi, karanlık ya. Vallahi bir anda oldu. Bir anda geceyi yaşadık. Dükkanlarımız içi toz doldu. Neler yaşadınız peki o anda? Korktuk valla panik. İlk defa, ilk defa gördüğümüz bir şey. Bu zamana kadar Polat'la böyle bir şey yaşandı Ay, mı? Hayır, ömrümüzde ilk defa gördük böyle bir şey. Biraz panik yaşadık ama atlattık panik panik çıkıyor. şükür ee, ya. peki herhangi bir şekilde bir zarar gördünüz mü? Yok, de... ürünlerimizi içeriye aldık. Ee, nasıl oldu peki olay? Tam bize anlatır mısınız? Valla bir anda her taraf simsiyah oldu aranlı toz, fırtına Herhalde çöl Bulutları diyorlar ama Ben de atıyorum dayı anne camları kapattınız mı? Tamam tamam. Burada ofiste ofiste. Kapatma kapatma. Ya dışarıdayım. Toz tamam. var. <laughs> トップで取ってあげて、ポン Alo. Abi sesim geliyor mu? Alo. Abi şu an Polatlı'da tamamen zifiri zifiri karanlık hale gelildi. Şu an. Daha saat 28 yoğun fırtına ve toz bulutu havayı kararttı Şu an saat 3.20